Ve fenerbahçede son dakika bir Arda Güler gelişmesi yaşandı. Bu sezon sarı lacivertli forma altında sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan genç yıldız konusunda Fenerbahçe yönetimi önemli bir hamleye imza attı. Daha önce de Newcastle United, Barcelona, Real Madrid, Ajax ve Bayern Münih gibi dev kulüpler Arda Güler için Fenerbahçe'nin kapısını çalsa da olumlu bir sonuç alamamıştı. Ailesi Fenerbahçe'den yana davrandı. Son olarak Sarı lacivertli ekibin kapısını çalan Alman devi Borussia Dortmund transferde bir adım önde olduğu ifade edilmişti. Ancak Ali Koç erken davrandı. Fenerbahçe, Arda Güler'in sözleşmesinin yenilendiğini Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdi. Kanarya, bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli olacak şekilde genç oyuncuyla otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçe kadar sözleşme imzaladı. Sözleşme yenilenmesinin planlanan bir gelişme olduğu ve iki bin yirmi üçte bitecek sözleşmesinin revize edilmesiyle üzerine iki yıl daha eklenerek iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatıldığı öğrenildi. Bu arada Arda Güler Fenerbahçe ile sözleşmesini uzatmışken sezon sonunda Juventus'tan ayrılması beklenen Arjantinli yıldız, durdurulamayan isim Angel Di Maria'ya Avrupa'dan ve Asya'dan birçok kulüp talip olmuş durumda. İspanyol basınından Relevo'nun haberine göre Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da ilgilendiği Di Maria'ya birden fazla Arap kulübünün yanı sıra Barcelona ve Benfica'da ilgi gösteriyor. Ancak Angel Di Maria Arap Yarımadası'nda oynamak istemiyor. Kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. Benfica ile iyi ilişkileri olan Di Maria'nın Messi'nin Barcelona'ya dönmesi halinde İspanyol devine de sıcak baktığı öne sürüldü. Eğer Benfica ve Barcelona Di Maria'yı istiyorsa bu yıldızın sarı lacivertli forma altında oynaması bir hayal.